Kardeşim, sana bir şey söylemem lazım. Duyuyorum, herkesin gönlünü almaya çalışıyorsun. Hep nazik olmaya gayret ediyorsun. Ama şunu unutma, nazik olmak her zaman doğru bir şey değildir. İnsanlar seni kolayca kullanabilir. Ne kadar nazik ve anlayışlı olursan ol, insanlar bazen seni sınırsızca kullanmaya çalışabilir. Gerçek güç, başkalarını sürekli memnun etmekte değil, kendi doğrularına sahip çıkmakta yatar. Hazır mısın? Bir başkalarının onayını beklemeyi bırak. Başkalarının seni beğenmesi, seni mutlu etmez. Gerçek mutluluk, kendi kendini onaylamaktan gelir. Epiktetos, her şeyin bir zamanı vardır. Ama başkalarının seni sürekli beğenmesi ve onaylaması gerekmiyor. Hayatını onların düşüncelerine göre şekillendiremezsin. Ne yaparsan yap, hep birileri senin kararlarını eleştirecek. İnsanların düşünceleri seni şekillendirmemeli. Eğer hayatını sürekli başkalarının ne düşündüğüne göre yönlendirirsen, özgürlüğünü kaybedersin. Ne kadar nazik olursan ol, insanlar seni hep kendi isteklerine göre yönlendirebilirler. Bu da seni hep bir adım geriye iter. Kendine güven, doğrularını izle. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan yaşamak, özgürlüğe giden ilk adımdır. 2. Hayır demek zayıflık değildir. Hayır demek, insanın özgürlüğünü korumasıdır. Seneca. Gerçekten istemediğin bir şey olduğunda, hayır demekten korkma. Bu senin zayıf olduğunu göstermez. Aksine, kendi sınırlarını koyduğunda daha güçlü bir insan olursun. Sürekli başkalarına evet demek, bir süre sonra seni tükenmiş ve yorulmuş biri yapar. İnsanlar seni, nazik olmanı fırsat bilip kullanabilir. Hayır demek, başkalarına değil, kendine olan saygını gösterir. Hayatında gerçekten değer verdiğin şeylere odaklanmalısın. Kararların sadece seni etkiliyorsa, bunu değiştirmelisin. Nazik olmak, her zaman başkalarına evet demek anlamına gelmez. 3. Duygularının esiri olma. Duygularını kontrol edemeyen insan, başkalarının kuklası olur. Marcus Aurelius. Birini kıran bir söz duyduğunda tepki vermek kolaydır. Ama unutma, başkalarının söyledikleri ya da yaptıkları seni üzemez. Eğer onları içindeki zayıflığa bağlamazsan. Eğer başkaları seni sinirlendiriyorsa, üzüyorsa, bu onların değil, senin duygularını yönetme biçiminle ilgilidir. Başkalarının seni etkilemesine izin vermek, gücünü kaybetmektir. Duygularını kontrol edebildiğin zaman, senin dışındaki hiçbir şey seni sarsamaz. Nazik olmak, sürekli başkalarına anlayış göstermek değildir. Gerçek güç, kendini duygusal olarak kontrol edebilmekte yatar. Bunu başardığında gerçekten güçlü olursun. 4. Kendine değer ver. Kendine değer vermediğin sürece kimse sana değer vermez. Epiktetos. Başkalarına nazik olmak, fedakarlık yapmak seni erdemli kılmaz. Sürekli başkalarının ihtiyaçlarına öncelik vererek kendi değerini hiçe saymak, sonunda seni tükenmiş bir hale getirir.
Kendine değer vermediğin sürece başkaları da seni küçümser. Eğer kendine değer verirsen, başkaları da sana saygı gösterir. Kendi ihtiyaçlarını ve sınırlarını ön planda tutmak, başkalarına da daha sağlıklı sınırlar koymanı sağlar. Hayatını kendini küçük görerek geçirme. Çünkü gerçek erdem, başkaları için değil, kendin için yaşamakta yatar. 5. Güçlü ol, sessiz kal. Güçlü insanlar fazla konuşmaz çünkü söyledikleri her şeyin bir anlamı vardır. Marcus Aurelius. Bunu unutma. Boşuna fazla konuşmak, kendini ifade etme biçiminle bile zayıf düşmene yol açar. Gereksiz yumuşaklık ve sürekli başkalarını memnun etme çabası sadece gücünü zayıflatır. Gerçek güç, sağlam durmakta ve kararlı olmaktadır. Konuşmaların kısa, öz ve anlamlı olmalı. Sessiz olmak, gücünü kaybetmek değil, stratejik bir duruş sergilemektir. Nazik olmanın yolu, sürekli güler yüzlü olmak ya da herkese anlayış göstermek değildir. Güçlü olmanın yolu, önce kendine saygı duymaktan, sonra başkalarına da bu saygıyı göstermektir. Kardeşim, nazik olmayı bırak dememin sebebi, seni zayıf görmek istemem. Gerçek gücün, başkalarını memnun etmeye çalışmakta değil, sağlam bir duruş sergilemekte olduğunu fark etmelisin. Kendine değer ver, sınırlarını koy ve kendini bir başkasının isteklerine göre şekillendirme. Hayatını başkalarının düşüncelerine göre değil, kendi içindeki güce göre şekillendir. Bu senin özgürlüğünü ve gücünü elde etmeni sağlar. Nazik olmayı bırak ama erdemli ol. Gerçek güç, içsel bilgelikte ve sağlam duruşta yatar. Seni böyle ortalama insandan ayıracak daha fazla bilgi kanalımda mevcut. Abone olup like atarsan sevinirim dostum. İyi bak kendine.